İki Tekeriz'den herkese merhaba. Bugün Salcano X R S sıfır yetmişi inceleyeceğiz. Selim, nasılsın?
İyi.
Ee, bisikletini paylaştığın için teşekkürler.
Bir şey değil abi.
Ee, ne zamandır kullanıyorsun? Yani ne zaman aldın?
Geçen hafta pazartesi günü aldım. Daha yani bir hafta, bir hafta on gün falan oldu. Hepsi burada nokta com'dan aldım.
Kaç aldın?
İnternetten. yedi yüz elli liraya geldi toplam kargo fiyatıyla.
Güzel. Kaç kilometredir kullanıyorsun?
altmış kilometre oldu.
altmış kilometre. Güzel. Şimdi biz o zaman e, hızlıca özelliklerine değinelim. Ne var ne yok. Şimdi e, kadrosu çelik, High ten isminde.
Çelik.
Yani ağır bir kadro. E, bunun dışında arka aktarıcısı Shimano Tourney. Öndeki T Z otuz bir. E, ikiye yedi olarak on dört vites sistemi kullanılmış. Frenleri yani Shimano değil, e, farklı bir marka, düşük e, seviyeli bir fren sistemi.
Şu anda değil. Aynen.
E, aynı şekilde sele borusu ve e, gidon boğazı alüminyum ama gidon çelik. Vites kolları farklı. Gidonun ortasında kalıyor. Yani bu biraz zorluk yaratabilir değiştirirken vitesleri.
Bazen oluyor zorlukları. Yolda mesela tam hızını almışken böyle artık ayağı boşa çeviriyor.
Evet.
Vites atacaksın, elleri bırakmak zorunda kalıyorsun. Yukarı atıyorsun. Tekrar şey alana kadar zaten yavaşlıyorsun.
Aynen. Lastikleri Salcano'nun e, Salcano X R S serisi kullanılmış. Yine jantları da Salcano'nun çift kat alüminyum. Göbekleri e, bir Çin markası. Ne kadar kaliteli bilemeyeceğim. Shunfeng isminde. Yine ayna kolu alüminyummuş.
Alüminyum.
E, bisikletin ağırlığı on iki buçuk kilo civarında. E, şimdi bisikleti aldığından itibaren yani nasıl, memnun musun? Bir fikirlerini alalım.
Bisikletten memnunum. Ee, yol tutuşu falan lastiklerin güzel. Tek frenlerinde birazcık şey, e, mesafeyi çok fazla on metreden falan tutsan anca duruyor ileriki şeyi.
Hı hı.
Onların değişmesi lazım. Sele rahatsız.
Hı hı.
Sele zaten her bisiklette olduğu gibi ve yol bisikletlerinde de rahatsız oluyor.
Bunun, bunun, bunun biraz sertmiş.
Malum şeyi.
Ben de anladım.
Onun dışında başka sevmediğim bir özelliği yok. İyi yani.
Güzel, memnunsun yani.
Evet.
Güzel. Ee, şimdi toparlamak gerekirse yedi yüz elli liraya bir yol bisikleti yani yapmış Salcano. Şimdi yani internette kötü yorumlar da var, olumlu yorumlar da var. Fiyatına göre bir set kullanılmış. Çok da hani kötülememek gerekiyor. Sonuçta bütçe buysa hani bunu almak da mantıklı ama yani bizim önerimiz yani biraz daha bütçeyi zorlayıp yani bin üç yüz bin beş yüz lira civarında yani biraz daha hafif bir yol bisikleti alınabilir. Yani bu şekilde önerimiz.
Arkadaşlar, Salcano X R S sıfır yetmişi inceledik. Umarız doğru bilgileri sunabilmişizdir bir kullanıcının yorumuyla beraber. Siz de Bursa'da ve çevresinde oturuyorsanız bisikletinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Yani merak eden kişiler bisiklet hakkında bilgi sahibi olurlar. Hoşça kalın.